Bugün için e, yargının e, siyasi etki altında olduğu çok açık. E, bu zaten zaman zaman ifadelerde de ağızdan kaçıyor biliyorsunuz. Yani öyle ifadeler kullanılıyor ki e, yürütmenin en e, üst seviyelerinden. E, yani durum çok açık. Şu anda güçler ayrımı değil, Türkiye'de maalesef güçler birliği söz konusu. Bugün yürütme ergi hem Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerinde hem de yargı üzerinde ciddi bir güç egzersizi kullanıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hem yasama yetkisi var, görevi var, hem de denetim yetkisi var. Yani anayasayı açıp okuduğunuzda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yürütme ergini baştan sona denetleyebilmesi lazım. Ama bugünkü meclisin çalışma şartlarını biliyorsunuz. Cesaret edebilirler mi böyle bir şey? Mümkün değil. Öbür tarafta e, yargıya bakıyorsunuz, hakimler-savcılar kuruluna e, bakıyorsunuz. E, i̇stenmeyen yönde bir karar çıktığında o hakimlerimizin, o savcılarımızın karşı karşıya kaldığı yaptırımlara bakıyorsunuz. Tablo çok çok üzücü. Ben sık sık gençlerle bir araya geliyorum. E, geçenlerde yaptığımız toplantılarda hukuk fakültesinde okuyan gençlerin ağırlıklı olduğu bir grupta vardı. Bir grup vardı. Ve dedim ki ya bu yargıyı nasıl düzeltirsiniz? Bir arkadaş elini kaldırdı. Söz alabilir miyim dedi. Söyle dedim. Çok basit dedi. Bir, anayasa mahkemesinin üyelerini görevlendirmede meclisin ağırlığı artmalı. İki, hakimler savcılar kurulunun görevlendirmelerinde meclisin ağırlığı artmalı. Bunların hepsini doğrudan ya da dolaylı tek bir kişi atıyorsa anayasa mahkemesinin ya da hakimler savcılar kurulunun etki altında kalmaması mümkün değil dedi. Bunu hukuk fakültesi ikinci sınıftaki bir öğrenci bana söyledi. Çözümler çok basit hocam Bey. Çok basit. Yeter ki o irade olsun.